Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yeni bir hedefine ulaşanlar videosuyla yine karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Berat'tı. Berat Ankara Tıp öğrencimiz. Bakalım Berat bir senesini nasıl değerlendirmiş? Buyurun videomuza geçelim. Berat hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın Berat?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Berat Ankara Tıp öğrencimiz bizim. Şimdi Berat da bir senesini değerlendireceğiz aslında ama ilk önce bir sizlere netlerini paylaşalım istiyorum. Hem tyt hem ayt kısmını. Türkçe'de 35 doğru 5 yanlış 33.75 netimiz var. Sosyalde 19 doğru 1 yanlış 18.75 netimiz var. Matematikte 33 doğru 2 yanlış 32.5 net. Fende 17 doğru 2 yanlış 16.5 netimiz var. Totalde tyt netimiz 101.5. İyi bir net. Tebrik ediyorum seni. Bir de ayt netlerini söyleyeyim. AYT'de matematikte 28 doğru 5 yanlış 26.75, fizikte 13 doğru 1 yanlış 12.75, kimyada 11 doğru 2 yanlış 10.5 net, biyolojide ise 12 doğru 1 yanlış 11.75 netimiz var. Totalde ayt netimiz 61.75, total tyt ayt 163.25 net, sıralamamız ise arkadaşlar 3315 ve Ankara Tıp. Tekrar hoş geldin. Aslında olayı güzelce bir değerlendirelim istiyorum seninle. Çünkü yani yılların aslında bir çalışması, alt teması var ama bizim için önemli olan son nokta aslında 12. sınıf birazcık da. TYT'den başlayalım. Ya TYT'de senin için ne önemliydi? Çalışma dinamiklerin nasıldı? TYT'de senin 100 bandının yukarısına taşıyan çalışma neydi? Birazcık onun üzerine konuşalım.
Yani hocam TYT'yi tek bir nedene bağlayamam aslında çalışmamı ama buradaki beni istediğim sonuca götüren şeyin süreklilik olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Süreklilikten de kastım ne gibi? Yani 9 ve 10. sınıfı bitirmeme rağmen 11 ve 12. sınıfta bunun üstüne eklemek gerekiyor bildiğiniz gibi.
Rutinlerin var mıydı peki günlük tyt için yaptığın rutinler?
Yani vardı evet 11 ve 12. sınıf.
Hı hı.
11. sınıfta özellikle problem üstüne düştüm. Çok popüler görünüyor.
15-16 tane soru çıkıyor abi yani problem aslında bir nebze.
Yani tabii ki bu matematikte, tyt matematikte çok büyük bir yer kaplıyor.
Hı hı.
Benim için büyük bir avantaj. 11.
Hı hı.
sınıfta özellikle günlük hani 5 olsun 10 olsun ama olsun mantığında problem şeklinde gittim.
Aynen. Her gün götürdüm diyorsun.
Yani evet.
O izleyen 11. sınıflara <laughs> söylüyoruz, problem çözün 11. sınıftan itibaren. Onun ekmeğini yedin yani 12'de sen.
Evet tabii ki yedim.
Hı hı. Sonra?
Yani 12. sınıfta da yaz ve 11. sınıfın yazı ve 12. sınıfın başlarında da aslında ben paragrafa başladım. Paragrafa yoğunluk verdim.
Çok iyi.
Burada paragrafta benim takılı kaldığım kısım soru adeti olmadı. Yani illa şey demedim. Kesinlikle 40 soru çözeceğim, 40-50 soru çözeceğim demedim ama yavaş yavaş arttırmaya başladım. İlk başta 10 çözdüm, 20 çözdüm. Baktım sabitledim, benim için iyi gidiyor dedim. 25 çözdüm. Yani buna ek bir vakit bile ayırmadım aslında. Gün aralarında yani boş kaldım, okula gittim, kimse yok. Açtım, çözdüm kitabı.
Leblebi niyetine aralara sıkıştırdım diyorsun.
Aynen. Yani evet öyle.
Buradaki olay da birazcık anladığım kadarıyla şu. Yani ben çok soru sayısına takılmadan o rutini, günlük rutini sağlamaya çalıştım. Her günleştirmeye çalıştım diyorsun olayı aslında biraz da.
Tabii ki. Evet, aslında sürekliliğe bindirmeye çalıştım.
Bu çok iyi bizim için. Peki 12. sınıf kısmında bu çalışma nasıl devam etti?
Tyt anlamında şöyle devam etti. Artık hani TYT'ye hazır olduğumu biliyordum. Ama yine de hani denemelere başlamadan eksiklerim olmasın diye basit konu tekrarları, hızlı şekilde geçmeler, okumalar, yani özellikle sözel kısımlarda okumalar yaptım, çalışmalarımı yaptım ve burada benim asıl sıkıntım aslında sosyal bilimlerdi. Çoğu öğrencinin olduğu gibi. 9-10'da tabii ki çalıştım ama 11. sınıftaki bu orayı boş geçmem ve yanlışların üzerine çok düşmemesi 12. sınıfta bana geri döndü.
Ya 12'de tekrar aslında bir sosyal kısmına bir yüklenme durumu.
Evet.
Peki ne yaptın yani o sosyal dönem başından beri baktın mı yoksa yani kalkıp da işte gene son bir aya 15 güne falan bırakayım hallederim kafasında mıydık birazcık?
Yok, aslında ben hatamı biliyordum, yanlışımı biliyordum. Bu da beni hani yönlendirmemdeki en büyük etken bu oldu. Ben biliyordum ki benim uyduruyorum coğrafyam kötüydü. Ben sene başından beri benim notlarım vardı, 9-10'da çıkarttığım notlar.
Evet.
Açtım yavaş yavaş okudum hepsini. Ki hatta şunu da diyebilirim, tyt matematikten daha çok tyt sosyali çalıştım. Ya çünkü dediğim gibi coğrafyada yapabileceğim bir soru matematikle eşdeğer. Benim için hiçbir farkı yok.
Evet. Ya bu bilinç çok iyi mesela. Bak şimdi 19'a 1 zaten sosyal netimiz 18.75. İyi bir net var. Şimdi şöyle söylüyoruz. Öğrencilerle konuşuyoruz. Ya diyoruz ki şimdi bir sayısalcıya bunu anlatmak biraz güç olabiliyor ama sen bunu zaten kendi kendine farkına varmışsın aslında. Aynı değere sahip dediğin gibi aynı getirisi var ve totalde net sayına bakıyor senin. Yani TYT'de 120 soruda kaç net yapmışsın? Ve senin burada yapabileceğin ya çok kek sorular var abi. Hani çok rahatlıkla halledebileceğin sorular var. Ya bunu biraz garanti altına alman aslında senin elini güçlendiren en önemli detaylardan birisi de olmuş. Peki şeyi de sormak istiyorum sana. Yani genel o tyt sürecini yönetme kısmında işte o aslında biz TYT'de çalışmalarımızı yaparız ama o sınav anını yönetme noktasında biraz sıkıntılar yaşayabiliriz. Bununla alakalı özel şeyler yaptın mı tyt sınavına dair?
Tabii ki yani bunu özellikle gerçek kendi evde denediğim sınavlarda değil de okul sınavlarında yeni böyle taktik diyebileceğim şeyler geliştirmeye çalıştım. Çünkü hani daha büyük stres altındayım, daha gerçekçi oluyor.
Hı hı.
Bana daha büyük deneyim katıyor. Yani ne gibi örnek verirsem ben Türkçe'de mesela belli bir yerden sonra sıkılıyordum. Yani okuduğumu da anlamaya başlıyordum ve bunda da mesela şunu fark ettim. 35. sorudan sonra çözdüğüm her sorum yanlış oluyordu. 36, 37, 38.
Yorgunluk başlıyor.
Hep yanlış gidiyordu. Ben de dedim ki demek ki burada bir sıkıntı var. Benim buna bir önlem almam lazım. Ve bir parçalama yolu geliştirdim kendime.
Nasıl o yol? Oradan birazcık bahset bize.
Bu tamamen aslında net bir sayısı yok. Tamamen o günlük durumumla alakalı yaptığım bir olaydı. Türkçe'de 30 soru çözüyordum. 31. soruya ya geçersem Kafam alır mı diye düşündüğümde direkt matematiğe geçiyordum. Hiçbir şekilde yani hiç beklemeden, düşünmeden.
Çok iyi aslında, biliyor musun? Ya bu aslında şeyin de otokontrolün de göstergesi. Kendini tanımanın göstergesi.
Yani aslında bana bunu yapmamamı tavsiye ediyorlardı ama bunun bana getirisinin olduğunu gördüm. Yani benim adına faydalı olduğunu gördüm ve bunu devam ettirdim. Yani bunu birkaç kere denedim. Büyük sınavlarda da denedim. Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında da denedim.
Hı hı.
Orada da bu bana başarı getirdi. Dedim ki yani ben artık böyle yapacağım. Bunu gerçek TYT sınavında da denedim ve Türkçemi benim istediğim seviyeye getirdiğini, yaklaştırdığını düşünüyorum.
Ya bu çok önemli bir mesele çünkü şöyle bir şey var. İşte bu videolarda da insanlar, işte öğrenciler, sınava hazırlananlar falan izliyor sürekli ve şunu diyorlar: ya bu çocuk nasıl çalışmış, bu ne yapmış, ne olmuş, ne bitmiş. Ama sen burada çok bireysel bir şey söyledin. Hani bunu sana çok önermediler de. Ama sen bunu kendin bir şekilde kendi dinamiğine baktın, kendi sınav yönetimine baktın ve böyle bir yola başvurdun ve bundan verim elde ettin. İşin bireyselleşmesi işte burada aslında. Yani çalışmanın bireysel hale gelmesi, her sınava hazırlanan öğrencinin aslında o bireysel tempoyu bulması çok çok değerli ve önemli. Çünkü biz olaya şu şekilde bakıyoruz. Yemek tarifi gibi. Aa, bu işte 600 soru çözmüş. Ya ben de 600 soru çözersem ya ben de kazanabilirim. Ya yok öyle bir şey işte. Yani o yüzden burada bence çok önemli bir dinamik var tyt kısmında. ayt kısmında değerlendirelim istiyorum. Evet, TYT'de 9-10'u iyi geçirdim dedi. ayt kısmında neydi senin için? Yani AYT'de de gerçekten zorlu bir sınavdı. Sıkıntılı bir sınavdı. ayt fen kısmı iyi. Matematikte kaçırdığımız sorular var. Genel olarak AYT'yi değerlendirdiğinde orada senin için vurucu çalışmalar neydi? Değerlendirmen nasıl olur?
AYT'de genellikle yani sadece benim adına da olmadığını düşünüyorum. Çoğu kişiyi vuran kısım pandeminin başladığı kısımlar 11.
Hı hı.
sınıfta. Yani o zaman hiç bilmediğimiz bir şeyle karşılaştık. Bizim için çok değişik bir ortamdı. Nasıl çalışacağız, nasıl gideceğiz, okula gidemiyoruz, online ders nasıl olur? Soru işareti kaldı kafamda ve o dönem benim için biraz zor geçmişti.
Peki şunu diyor musun? Onu merak ediyorum. Yani bu pandemi dönemi sen 12'deyken başlasaydı ilk defa. Yani iyi ki başlamamış dedim mi o dönemde? Çünkü o zaman sıkıntı yaşar mıydın mesela? Hiç o aklına geldi mi? 12'de de yaşadın gerçi ama hani ikinci defa, üçüncü defa yaşadığın için artık hani bir süre sonra alışıyorsun. Öyle bir çıkarımın oldu mu hiç?
Yani evet, bu psikolojik olarak biraz benim için zor olacağını düşündüm 12'de yaşasam.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi sınavın süresi arttı, azaldı, yakınlaştı, uzaklaştı tarihi.
Evet evet.
Ya bunun beni kötü etkileyebileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Ki 11. sınıfta da biraz fark ettim. Baktım beni kötü etkiliyor. Ona göre yeni önlemler almaya başladım kendimce. Çalışmalarımı biraz daha değiştirdim süre ve sayı olarak. Maksimum verim alabileceğim şekilde ayarladım. Hani bunu asla şey diyemem. Daha demin dediğiniz gibi 5 soru çözdüm bitti, 10 saat çalıştım bitti gibi bir şey yok. Yani yattığımda böyle düşünüyordum uyumadan. Vicdanım rahatsa ben bugün çalıştım. Bir saat çalışsam da çalıştım yani.
Çok iyi. Yani oradaki o sorgulamayı yapabilmek önemli zaten. Ben bugün elimden gelenin en iyisini yaptım mı? Mesele o. ayt akademik bir sınav. Akademik bir sınav olduğu için de işte bilgi çok fazla ama bir yandan da aslında net olarak karşılığını çok rahatlıkla alabileceğim bir sınav. Yine oradaki çalışma dinamiğinde yani seni ayakta tutan şey neydi mesela? TYT'de ufak ufak o 9-10'da pratiklere falan başlamışsın ama AYT'de daha çok konu odaklı mı gittin, soru odaklı mı gittin? Nasıl geliştirdin o çalışmanı?
AYT'de ilk başta özellikle mesela fizik kısmında falan konu odaklı gitmeye çalıştım ve böyle gitmediğini fark ettim benim adıma. Yani ne gibi? Çünkü bana direkt Bilgi sormuyorlar, artık bilgi de yorumlatıyorlar. Yani konuyu bilseniz de soruyu yapamıyorsunuz artık.
Hı hı.
Bunu bildiğim için de birazcık daha soru odaklı. Hani ne kadar soru görebilirsem kârdır mantığıyla baktım. Ne kadar genişletebilirsem ufkumu benim için daha iyi olur diye düşündüm ve soru odaklı çalışmaya çalıştım daha çok.
Anladım. Peki gerçekten senin böyle bakış açını değiştiren kaynaklar var mı senin için? Ya şu kaynak benim için önemli. Gerçekten ben şu kaynağı çözdüğümde çok iyi verim elde ettim diyebileceğim bir kaynak.
Yani mesela 3-4-5'in denemelerini çözmüştüm AYT'de.
Hı hı.
Benim için fen kısmı çok iyiydi. Yani istediğim verimi almıştım, yeni tip sorularla karşılaştım.
Hı hı.
Bana yani istediğim şok etkisini yarattı. Bu aynısı 3D matematikte de oldu. 3D matematiğin AYT denemelerinde. Orada da yani hep şey derdik aslında, bu kadar zor çıkmayacak. Onun da zoru çıktı.
Hayır, o muhabbet. <laughs> Ya şimdi o dediğin aslında şöyle bir şey dedik. Orijinalin falan denemeleri falan da vardı. İşte o acilin falan, işte bu daha sonra Apotemi'nin denemeleri falan da vardı. Ve kitlesel yapıyorlardı bu denemeleri. Sonuç geliyordu ya, diyorduk ki yani bu kadar zor çıkmaz ya. Hani olmaz. Çünkü şunu diyorduk. Ondan önceki sene sınav çok çok kolaydı. İşin açığı çünkü şöyle bir şey var. 163-25 net var burada. Bunun 2020 karşılığı 20.000 sıralama falan aslında getiriyor. 21.000 sıralama. Abi bu sefer de bizi ters köşe yaptılar enteresan bir şekilde. Oradan şuraya gelelim istiyorum aslında. Evet, sınav zordu. Denemeler üzerinden gittik ama o sınavın zorluğu aşamasında o sınav anını nasıl yönettin gerçekten? Nasıl geçti senin için?
Yani o sınav anı ilk sıraya oturduğumda hiç böyle bir sınav beklemiyordum. İlk o kitapçık karıştırmanızı isterler sayfasında eksik var mı diye.
Hı hı.
Sorulara bakmamaya çalışırsınız ama korktum yani gözüm gözüm korktu. Dedim bu ne? Yani bu sorular uzun. Tabii ben de uzun bekliyorum ama beklediğimden de uzun.
Evet.
Beklediğimden de karmaşık. Komplike. Neyse dedim hani çok ileriye bakmayayım. Yani sorulara da bakmayayım ki beni en azından kuşkuya düşürmesin gibi düşündüm. Sınava ilk başladım. Ufak bir şok geçirdim. Yani o herkeste oluyor. İlk bir iki dakika çok yüksek bir heyecan. Yani kalp atışınızı duyuyorsunuz tabii ki. Sayfaları çevirme sesleri falan filan derken başladım. Baktım yani Türkçe gitmiyor. Matematiğe geçtim, o taktiğimi kullandım. Matematik de gitmedi ama bir şekilde devam ettirdim. Döndüm, dolaştım ve şuna odaklandım. Bu sınav bir tüm sınav. Benim matematiğim kötü geçebilir ama tüm sınavım iyi geçti. Matematikteki harcamalarım mesela boşlarımı Türkçe'de değerlendirmeye çalıştım. Türkçe'de ilk geçtiğim için. Direkt Türkçe'ye döndüm. Matematikteki o 5 soruya dedim ki ben en azından hani burada 5 soruda uğraşıp bir soru yapacağım ama Türkçedeki 10 boşuma giderim, 2-3 soru yaparım.
Yani burada daha ne derler pragmatist düşünme aslında. Faydacı bir yaklaşımla sergiliyorsun.
Evet.
Dönem içerisinde hiç mezuna kalacağını düşündüğün anlar oldu mu?
Çok oldu. Çok yani
Peki seni motive eden şey neydi orada?
düşündükçe, daha doğrusu dibe vurdukça bir şey kaybetmeyeceğimi fark ettim. Yani benim için en fazla, yani mezuna kalsam ne olabilir? Çok da farklı bir şey olmayacak. Bir yıl daha çalışacaktım.
Haddinden fazla anlam yüklüyoruz biz sınava bazen. O da bizi stres sokuyor.
Tabii ki. Evet.
Yani sınav hazırlanan öğrenciler falan da var. Kendi bir deneyimim var. 12. sınıfta sonuçta Türkiye'nin en iyi tıp fakültelerinden birisine yerleştin. Ya onlara önerebileceğin ya da ya ben şöyle bir çalışma yaptım. Ya gerçekten benim işime yaradı diyebileceğin bir önerim var mı onlara?
Onları aslında çalışmadan daha çok yapacağı davranışlarda yani psikolojik önerilerim var. Denemelere girdim ve özellikle sınava yakın son denemelerimde çok büyük düşüşler gözlemledim.
Evet.
Yani bu kayda değer düşüşler, bir net, iki net gibi değil. Sıralamamda da netlerimde de düşüşler gördüm ama o anda fark ettim kaybedeceğim bir şey yok. Kaybedeceğim bir şey olmadığını fark ettiğimde kazanmaya başladım. Kendime bir şeyler kattım. Yani dedim ki iyi güzel. Yapamamam benim için daha iyi. Yapamayacağım bir soruyu gördüm. Yani yapabileceğim soruyu ben zaten çözmemin bir manası yok. Ben o soruyu yapabiliyorum.
Çünkü mevzu şu zaten. Yani hem yapamadıkların hem de şu var. Ya ortada bir sorun varsa bunun çözülmesi gerekiyor. Ve bu çözülmesi için mücadele etmeye devam etmem lazım.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Vallahi çok güzel bir sohbet oldu Berat. <laughs> Teşekkür ederiz. Deneyimlerini bizimle paylaştın. Ankara Tıp'tasın. Ana mesele şuymuş. Ben onu çok net anladım. Bakış açısı. Yani akademik çalışma evet önemli. O gereğini yapmışsın zaten ama ya bakış açıların çok iyiydi gerçekten. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Bugün Berat'la beraberdik. Berat Ankara Tıp Fakültesi'nde ileride de çok iyi bir doktor olacak bence bu bakış açısıyla. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ben de cevaplarım. Berat da cevaplar sorularınızı. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.